Petrol şirketi Petrobras'ta patlak veren skandaldan dolayı zor günler geçiren Brezilya Devlet Başkanı Dilma Rousseff'e bir kötü haber de Sayıştay'dan geldi. Brezilya Federal Sayıştayı parlamentoya çağrıda bulunarak 2014 yılı kamu harcamalarının reddedilmesini istedi. Federal Sayıştay hükümetin seçimler öncesi kamu borcunu düşük göstermek için hesaplarda kasıtlı manipülasyon yaptığını açıkladı. Sayıştay'dan yapılan açıklamada kararın teknik inceleme sonuçlarına dayandığı kaydedildi.
As nações quando as instituições deixam
Kurumlar kendi görevlerini yerine getiremediği zaman milletler çökmeye mahkumdur.
a nossa missão de forma técnica, transparente, busca melhor para a nação.
Biz ülkemizin geleceği için şeffaf ve teknik yöntemlerle görevimizi yerine getirdik. Hafta içinde Rousseff hükümeti kamu bütçesini dengelemek için parlamentodan gerekli desteği alamamıştı. Öte yandan Yüksek Seçim Mahkemesi Rousseff'in kazandığı 2014 seçimleriyle ilgili yasa dışı fon kullanıldığı gerekçesiyle soruşturma açılabileceğini duyurmuştu.